Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi dersler diliyorum. Evet, sağından gidelim biz. Biz yine klasik oturma pozisyonundayız da şöyle yapalım. Ya Yağmur, teyzenden sonra sende sıra. Gerçi teyzen otomatik kullanmıştı.
Evet.
Ama daha yavaşlamadık ki. Peşin yok. Tamam, güzel yaptın da peşin yok.
Bayağı değil mi?
Şimdi yapacaksın o işlemi.
Tamam. Hmm.
Tamam.
Tamam.
Peşin yok.
Tamam.
Önce araba yavaşlayacak. Atıyorum 30'da giderken ne de olsa işte bak ne demiştin az önce, bir daha söyle.
Hı hı.
Kimse görmesin seni, rahat ol. Eşin ne demişti sana?
Evet.
Sana şurada vites küçültmen gerekiyor dediğinde sen ne diyordun?
Ha, evet. Işığı geçip öyle küçültürüm <laughs> diyordum şu kadar yol için.
Ha, gerek yok zaten şurada geçeceğim. Gerek yok diyordun değil mi?
Aynen.
İşte öyle değil. Ya da birazdan yükseltirim.
Aynen öyle.
Şuraya gitmek için bir daha ikiye almayayım diyordun değil mi? Değil.
Evet.
Vites çok önemli. Hangi konuda önemli onu izah edeceğim. Yani kısa bir mesafe için bile gaz kullanacaksanız, gazı kullanıyorsanız vitesi yükseltmek durumundasınız. Ama gazı kullandıysanız, kullanıyorsanız vitesi yükseltmek durumundasınız. Arabayı öyle o yüksek devirlerde yaptıra yaptıra 100 metre, 200 metre bile olsa ne de olsa orada yeniden yavaşlayacağım deyip vitesi yükseltmemezlik yapmamalıyız.
Hı hı.
Küçültmeye gelince de aynı. Ne de olsa orada yavaşlayacağım deyip 50 ile giderken daha arabayı yavaşlatmadan, yani hızı düşmeden vitesini sakın düşürmeyin. Ben sana bisiklet örneği vermiştim.
Hı hı, evet.
Bisiklette de öyle. Hızla giderken vitesini düşüremezsin mesela bisiklet. Öyle değil mi?
Aynen öyle. Evet.
Çıtır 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 vitesin o şeylerinden ses geliyor değil mi o zaman? Aynı şey yükseltirken de düşürürken de şunu unutmayın. Şu çok önemli. Yani güce göre vites. Ne kadar ekmek o kadar köfte. Yani vites, aracın hızı yükseliyorsa, artıyorsa hızı, yani gücü artıyorsa, gücü ne artırıyordu? Gaz.
Biraz.
Gaz kullanıyorsam, gücü artıyorsa vitesi artırırım. Gücü ne düşürüyordu? Fren.
Biraz.
Çok basit. Bak hemen unutuyoruz değil mi? Freni kullanıyorsam ve aracımın gücü düşmüşse, düşüyorsa o zaman da vitesi düşürürüm. Yani güç ile vites doğru orantılı olmalıdır. Olmak zorundadır. Devam.
Hı hı.
Aferin ya. Vallahi ilk dersimiz.
Evet.
Yemin et.
Yemin ederim.
<laughs> Böyle şeyler var ya.
<laughs> Vallahi.
Gerçekten ilk dersimiz. Şimdi manuel olunca çok inandırıcı olmuyor böyle trafikler falan da. Tabii bizim neredeyse 1,5 saat oldu yani kullanmaya başlayalı.
Evet.
Normal tabii ama biz böyle trafikte tabii böyle saftirik saftirik insanların da kornalarıyla hareket ediyoruz biraz ama yapacak bir şey yok. Böyle sağdan gideceğiz biz Yağmur. Sabırsızlar çok normal. Biz otomatikle bile korna yiyoruz, önemli değil, takılma. Ne demiştik? Güzel.
Evet.
Çok duymayacağız o sesi. Madem gaz kullanacağım, yine mesela madem gaz kullanacağım vitesi yükseltirim. Yok. Devam. Gayet güzel, aferin. Yani vites konuları önemli, mühim, elzem. Yeni manuel kullanan biri için şöyle gidelim. Yani Ataköy'e doğru girebiliriz. İleriden Sinan Erdem'in oradan döneriz, sizin oraya gideriz. Fikir nasıl?
Tamam. Olur.
Yani böyle bir kulağımızı diğer taraftan tutmuş gibi olalım. Biraz daha kullanmış olalım. Yorulmadın değil mi?
Yok, iyiyim şu an.
İyisin, tamam. Debriyajı da anladık aslında.
Evet.
Şeyi de anladık mı? Mesela bak, dönüşlerden önce bir dönüş görüyorsak ne yapmalıyız?
Frene dokunmalı.
Önceden ama dönerken de. Dönerken hatta gaz kullanabilirsin bile. Hafif hafif. Dönerken fren kullanılmaz, unutmayın. Dönmeden önce yavaşlanır.
Önce.
Dönmeden önce. Çok önemlidir bakın bu tabir. Dönmeden önce. Dönüşü gördüğümüzde yavaşlarız. Bakın dönüşe her yaklaşan fren kullanıyor. Ben görüyorum.
Hı hı.
Çoğu neredeyse kullanıyor. Hızla giden hele ki. Birçoğu kullanıyor. Mesela bu kardeşe de bakalım. Bakın kullanıyor önceden. Daha dönüşe gelmedi ki, kullanıyor hala. Bak bıraktı.
Hı.
Dönüşte fren yapılmaz. Dönüşten önce fren yapılır. Çok önemlidir.
Evet.
Dönüşte daha hafif gaz kullanırız. Öğreniyoruz. Güzel, gayet güzel. First lesson ya. Daha henüz. Çok güzel.
Evet.
Hadi bir de geçiş yap bir tane sola, bir görelim bakalım. Nasıl bir geçiş yapıyorduk biz?
Derin bir geçiş yapıyordum.
Derin bir geçiş. Harika. Bu çizgi bu tarafa geçiyorsak o çizgi buraya çok ağır ağır geçecek. Biz yavaş gideceğiz demiyoruz yani. Birden bu tarafa geçmeyecek o çizgi. Derin bir geçiş yapacağız. Ha, bu tarafa giriyorsak bu çizgi bu tarafa birden geçmeyecek. Harika. Güzel. Ben yapacağın şeye çok müdahale etmek istemediğim için. Mesela bu işlemi durduktan sonra kesin duracaksan, özellikle konuşmadım, söylemedim.
Aha.
Yani vites küçültme işlemini ya da bir alma işlemini durduktan sonra da yapabilirsin. Ne de olsa duracaksan.
Hı hı.
Ha, devam edeceksen hareketliyken küçültebilirsin onu. Bir de bir şey de söylemek istiyorum.
Tamam.
Uzun beklemelerde ne yapabiliriz mesela? Uzun bekliyoruz. Kırmızı ışığı da görüyoruz mesela. Bir de gerilerdeysek.
Boşa alırız.
Evet.
Boşa alırız.
Niçin boşalırız peki?
Ayağımı dinlendirmek için.
Hangi ayağını peki? Önemlidir.
Sol ayağımı.
Yani debriyajı bırakabilirsin.
Ya debriyajdan çekiyorum.
Bırak, tamam. Dinlensin.
Sağ ayağını dinlendirmek için ne yaparsın?
El frenini çekerim.
Harikasın, el frenini çekersin dinlendirmek istersen. Ve ışığa bakarsın, yeşil yandığında debriyaja basıp vitesi alırsın.
Hı hı.
Bunlar bunlarla ilişkili ya.
Evet.
Frene basıp el frenini indirirsin sırasıyla.
Hı hı.
Öyle düşün. Anlaştık.
Tamam, anlaştık.
Her şey yolunda mı?
Yolunda yolunda.
Tamam, güzel. Benim için de yolunda.
Güzel.
Güzel güzel, iyi gidiyor. Yağmur'un arabası. <laughs> İyisin iyisin maşallah. Ben niye öyle bir topa gireyim ki millete? İlk dersi. İlk ders ama ne yapayım? Bazıları çünkü hayır, bazen bazı dersler yapıyorum.
İlk ders evet.
Öğrenci diyor ki hocam ilk dersinde onlar şurada gidiyordu. Ya öyle ya, giden gidiyor.
Evet.
Ama büyük çoğunluk öyle.
Ben de izliyordum videolarınızı, şaşırıyordum evet.
Büyük çoğunluğu ilk derste çıkıyor.
İlk derste falan ben de çıkabilecek miyim falan.
Çıkar da. Ha, çıkamayan kendini kötü hissetmesin. Bu aslında mental bir sorundan kaynaklanan, kurgudan kaynaklanan bir travma yaşıyor öğrenci. O yüzden çıkamıyorsun oraya. Kendi istemiyor ya da, anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
Her zaman değil. %100 değil tabii. Herkes çıkmıyor ama genel anlamda çıkıyoruz. Aferin bak, onları da yaptım bu arada, indirdim onu. Çalıştırabilirsin tekrardan. Aferin dedik. Debriyaja tam bas. Evet, hadi kalkalım. Niye stop etti? Debriyajı hızlı çektiğin için stop etti.
Debriyajdan hızlı çektim. Gaz veremedim o arada.
<laughs> Bir de debriyajı hızlı çektin.
Bir şey oldu.
Güzel. Ve belki ders boyunca ilk defa, ikinci defa mı stop ediyorsun? Güzel oldu ama.
İkinci defa evet.
Kesmedim. Yapacak bir şey yok. Böyle. Stop etti öğrencim. Benim öğrencim bile stop edebiliyor.
Nazar.
<laughs> Hayır ya, ben bile stop ediyorum. Bazen diyor ki öğrenci, ha hocam stop ettik. Ben de stop ediyorum. Çok normal olabilir. Dalgınlığa gelir vesaire. Ben gazlı kalkış, gazsız kalkış arasındaki farkı bir ara böyle çok 3 dakika bir mola verdik, anlattım, hatırlıyorsun değil mi?
Evet.
Hani ben oturdum, kendim kalkmaya çalıştım.
Hı hı.
Bir de yine oturdum, sana dedim ki bana yardım eder misin? Elimi tuttun, kaldırdın ya beni, çektin.
Evet.
Hangisinde daha rahat kalkmıştım?
Elini tutup kaldırdığında.
Değil mi? Yardım ettiğinde.
Evet.
İşte gazlı kalkış o. Gazsız kalkış yalnız başınıza kalkış gibi. Orada sadece debriyajla kalkmaya çalışırsak, şunu da ekleyeyim. Arabanın stop etmesinin sebebi de, aracın stop etmesinin sebebi de şu sol ayak bak.
Hı hı. Evet.
İleri fırlamasının sebebi de zıplaya zıplaya kalkmasının tamamının üçünün de tek bir sebebi var. Debriyajı hızlı çekmek.
Hı hı.
Üçünün de tek bir sebebi var. Stop ediyorsa da hızlı çektiğimiz içindir.
Şu an etmedim.
Zıplayarak tabii etmiyor, hiç etmedi ki zaten ders boyunca. Zıplayarak kalkıyorsa da hızlı çektiğimiz içindir debriyajı.
Hı hı.
Patinajla kalkıyorsa da yine debriyajı hızlı çektiğimiz içindir. Yani her halükarda bu yüzden araç bu reaksiyonu verir. Bu üç reaksiyonu. Demek ki debriyajı sert çekmediğimde, hareket pozisyonunda debriyajı bir süre sabit tuttuğumda, yani kavramada bir süre sabit tuttuğumda araç bu negatif unsurları bana göstermeyecektir. Yani ne stop edecektir, ne zıplaya zıplaya gidecektir, ne de patinaj yapıp ileri fırlayacaktır. Öyle değil mi?
Gaza sert basarsak kalkışta araba ileri fırlar mı? Kalkışta gaza fazla basarsak araba ileri fırlar mı?
Evet. Evet.
Emin misin?
Kalkışta. Hayır, gaza basarsak fırlamaz.
Kalkarken ya ne oldu? Ne oldu? Hatta yaptık, sen zaten öyle düşünüyordun, yine oraya döndün bak.
Evet. <laughs> Fırlamaz.
Ben sana zaten demiştim ya, dersten sonra çok daha iyi oturacak her şey kafanda gördüğün için. Niye fırlamaz peki gaza fazla basarsak kalkışta?
Aynen öyle.
Ne yaparsak fırlamaz? Musluğu fazla kaldırmazsak, yani debriyajı fazla kaldırmazsak, birden kaldırmazsak araba ileri fırlamaz.
Musluğu fazla kaldırmaz.
Yani kalkışlarda gaz ayarı yapmamıza gerek yok.
Evet.
Öyle değil mi? Gayet doğal bir ders oldu ha. Senin bütün yanlışlarını da çıkardık.
Evet.
Güzel. Bekleyebilirsin. Kontrollü bir şekilde geçebilirdin. Ama artık aferin, çok güzel.
Bekleyeyim bence. Çünkü gidecek zaten, ışıkta duruyor.
Bekleyebilirsin tabii ki de. Ama sen onu gördün ya. Gördüğünde aslında sinyalini verip uzatmaya başlasaydın sen dibine kadar geldin, yana baktın, araba var, geçmedi. Halbuki gördüğün yerle bunun beklediği yer arasında bir dünya mesafe vardı.
Evet.
Sinyalini verip uzatarak çıkabilirdin orada. İstersen. Ben sadece tercih söyledim. Ama ilk dersi yapan biri için bence o fazla o kadar <laughs> yani. Anlamış olduk. Bunun dibine girdiğinde artık çıkışın keskin olmak zorunda.
Evet. Evet.
Bu da çok riskli. Demek ki bir engel varsa yürüdüğüm, gittiğim yerde, mesela burada bir engel var.
O yüzden bekleyeyim.
Onun dibine kadar gitmeyeceğim. Onu gördüğümde sinyalimi verip derinlemesine çıkışa başlayacağım. Öyle değil mi?
Evet.
Biz dümdüz gideceğiz bu arada. Dümdüz karşıya doğru.
Tamam.
Tekrar ışık geldi. Hadi neyse, daha fazla ben zaten hem aynı zamanda ders anlatıyorum. Daha sana yoğunlaşarak devam edelim. İyi dersler dileyelim. Senin dururken vitesi 1'e alışınla bitirelim.
Teşekkür ederim.
Aferin. Neredeyse hiç unutmadım. Bir kere 2 ile kalktın ama kalkabildin.
Evet.
Onda da gaz kullandığın için kalkabildin.
Kalktım. Gaz verdim. Evet.
İşte gazlı kalkışın avantajı odur.
Evet.
Ha, iyi bir şey değil ama 2 ile kalkmak. Ama kalkabildin. Hatta ben sana dedim ya bak 2'de. Aa hocam nasıl kalktı? Kalkar.
Aynen gaz verdim.
Gazla kalkışta stop etme olasılığı ortadan kalkar neredeyse.
Hı hı.
Ama debriyajı birden çekmemek gerekiyor. Tekrar tekrar aynı şeyleri anlattım. <laughs> Herkese iyi dersler diliyorum.
Teşekkürler.
Eyvallah.